Yani etsiz bir şeyiniz yok mu diyordum yiyeceğiniz, yiyebileceğim. İşte abla tavuk verebilirim diyor veya balık verebilirim diyor.
Mümkün değil yaşayamaz. Etsiz yaşamıyorlar yani.
E ne yapacak? Acında ölek. Kuvvete düşecek, öleceğiz. Bak yoğurt, süt, yumurta, tavuk, et bunlar kuvvettir.
İnsan nasıl etten kaçar? Canım benim.
Bekleriz yani mutlaka bizim kebabımızı yemeye bekleriz onları. Bir onları bu vejetaryenlikten vazgeçireceğiz inşallah.
Görüntüler günde tonlarca kırmızı etin tüketildiği Diyarbakır'dan. Her köşe başında bir ciğerci, kebapçı veya et lokantasına rastlamak mümkün. Öyle ki bu şehirde kahvaltıda bile ciğer yeniyor. Peki etsiz bir hayat düşünülemeyen bu kentte vegan yaşam tarzını benimseyenler nasıl yaşıyor? Dört yıl önce vegan olmaya karar veren Elida Zerri, vegan beslenme konusunda toplumsal baskı olduğunu düşünüyor.
E, hiçbir şekilde hani bir zorluğunu görmüyorum beslenme açısından. Çünkü her şekilde hani baklagildir, tahıldır, meyveler, sebzeler her şekilde bulunuyor bir şekilde. Aç kalmıyorsunuz. Tabii belki Güneydoğu'da bir nebze daha yüksektir dediğiniz gibi o toplum baskısı. Çünkü bir Ege'de, Akdeniz'de hani e, genelde dediğiniz gibi bitkisel hani beslenme daha ağırlıkta ama bu bölgede et olmayan hani yiyecek yok gibi yani. Pilav, çorba her şeyin içine koyuyorlar eti. O yüzden bir de yani o yüzden biraz daha zor açıkçası dediğiniz gibi biraz daha zorlanıyorsunuz ama imkansız da değil.
İki çocuk annesi Elida, dört yıl öncesine kadar vegan kelimesinin anlamını dahi bilmiyormuş. Bir belgeselde hayvanların çektiği acıyı görünce tüm hayatı değişmiş. Önce vejetaryen olmuş, sonra vegan yaşam tarzını benimsemiş. O günleri uyanış olarak tarif ediyor. Ancak et yemekleriyle nam salmış bir kentte vegan olmak hiç kolay olmamış. Ön yargılarla, tepkilerle mücadele etmiş ve ailesiyle arkadaşlarına vegan olmasını kabul ettirmiş. Vegan olduktan sonra tüm alışkanlıklarını değiştiren Elida, pazar alışverişini de yeni yaşam tarzına göre yapıyor. Artık lahmacunun da karnıyarığın da içine et kıyması yerine soya kıyması koyuyor. Ona göre bir yemeği vegan hale getirmek hiç de zor değil.
Misafir hani umduğunu değil bulduğunu yer mantığıyla artık e, kendi menümü oluşturuyorum, vegan menümü. Gayet de memnun kalıyorlar. Hatta şaşırıyorlar. Mesela karnıyarık yapıyorum, içli köfte yapıyorum. Soya kıymasıyla veya soya küpüyle falan böyle ızgara yapıyorum.
Yani şaşırıyorlar, bu et değil mi diyorlar yani. Çünkü o kadar e, benziyor ki diğer ete. Yani memnun kalıyorlar, aç kalmıyorlar. Evime gelen aç gitmez yani.
Doğuda vegan olmak zor diyor Elida. Peki vegan bir anne olmak nasıl? Elida iki çocuğunu da vegan olarak yetiştiriyor. İlk başlarda eşiyle ve yakın çevresiyle çatışmalar yaşamış. İnsanlar et yememesini anlayışla karşılamış ancak diğer hayvansal ürünleri tüketmemesini anlamamışlar.
Yani vegan olmak tabii ki zor ama vegan bir anne olmak çok daha zor. Bu çevrede özellikle. Çünkü hani sen vegansın tamam diyor, anladık hani ama çocukların suçu ne? Onlara niye et yedirmiyor? Hani bunu bir çocuk istismarı olarak görüyor insanlar. Ee, çocukların günahı ne diyorlar? Oysa ki bu, bence yani çocuklara hayvansal ürün yedirmek çocuk istismarı. Ama şu an o gün karşı olan insanlar, yani dört yıl önce karşı olan insanlar şu an çoğu aslında hak veriyor yani.
Ona göre dört yıl öncesine kıyasla kentte veganlıkla ilgili ciddi gelişmeler var. Ancak geçen bu sürede ilginç olaylar da yaşamış.
Mesela bazen restoranta gittiğimde işte et olmuyor, yani kimisi soruyor o zamanlar diyelim. Hani vegan nedir diyordu. Ben de işte et ürünleri, işte hayvansal ürünler olmasın diyordum. Et, yani etsiz bir şeyiniz yok mu diyordum yiyeceğiniz, yiyebileceğim. İşte abla tavuk verebilirim diyor veya balık verebilirim diyor. Yani insanlar balığın da bir hayvan olduğunu, hani hayvansal bir şey yemedim, yemiyorum dediğiniz zaman hani balığı öneriyorlar veya tavuğu direkt hani sanki kırmızı etmiş gibi. Hani balığın bir hayvan olmadığını sanıyorlar. O beni gülümsetmişti mesela ama tabii anlayışla karşılıyorsunuz, anlatıyorsunuz.
iki milyona yakın nüfuslu Diyarbakır'da hayvansal ürün tüketmeyenlerin ihtiyacını tamamen karşılamasa da bir tane vegan kafe var. Elida da yemek yemek için sıklıkla burayı tercih ediyor. İnsanların daha çok çay ve kahve içmek için gittiği kafede vegan köfte, dolma ve çorba çeşitleri servis ediliyor. Vegan olmayanlar da zaman zaman bu kafeyi tercih ediyor.
Denedim. Veganlığı da vejetaryenliği de denedim. Ee, yani gerçekten çok büyük irade istiyor. Hani işte onu becerememiş olmanın verdiği bir şey var. Ama mesela hani daha az tüketme her zaman oluyor yani o istek. Ama veganlık yani takdir edilesi, saygı duyulası bir şey ama çok zor. Bir gün umarım beceririm.
Veganlık bölgede yeni yeni benimsense de geleneksel yemek kültürü etkisini hiç kaybetmiyor. Diyarbakır denince de akla hemen ciğer kebabı geliyor. Ciğerci Bozan günde ortalama altı ton ciğer tüketilen kentin popüler mekanlarından biri. Mangalı kırk yıldır hiç sönmeyen mekana her gün yüzlerce müşteri geliyor. Taze ciğerle birlikte sekiz çeşit salatanın ücretsiz ikram edilmesi buranın cazibesini de arttırıyor. Çocukluğu ciğer tezgahının başında geçen işletmeci Mehmet Pekmez, veganlara saygı duyuyor Ancak bir önerisi de var.
Ama bir denesinler diyoruz yani, çünkü bugün bir lokantada oturup bir yemek yemek, şöyle bir geriye yaslanıp bir kebap önüne çekmek yemek yani çok farklı bir şey. Onun bir tadına varmak lazım bence yani, böyle bir insan kendine geliyor bir kebap yiyince. Tabii yani yiyem, yiyemeyebilirler de ama insan saygı duyuyor. İnsan ne desin onlara? Bekleriz yani, mutlaka bizim kebabımızı yemeye bekleriz onları. Bir onları bu vejetaryenlikten vazgeçireceğiz inşallah.
Her gün yüzlerce porsiyon kebap pişiren Mehmet Pekmez, etsiz bir yaşam olamayacağı görüşünde. Kentteki et ve sakatat ürünlerinin yoğun tüketimi Diyarbakırlıların büyük çoğunluğunun vegan yaşam tarzını benimsemediğine işaret ediyor. Peki bu kadar yoğun et tüketen Diyarbakırlılar veganlar hakkında ne düşünüyor?
Et yememek ne kadar doyabilirim, ne kadar hayatımı idame ettirebilirim ondan emin değilim. Sabah yumurtayı bile ya kıymalı ya kavurmalı bir şey yapıyoruz, yiyoruz yani.
Yani sağlıklı beslenmek amacı yani bir ayda bir falan yiyebilirler yani. O kadar da abartmalarına gerek yok bence. Yani sonuçta dinimize helal yani.
Felsefik olarak çok beğeniyorum ama alışkanlık olarak yapamadığım bir şey. Yani denedim vejetaryen olmayı. Ee, bir süre de sürdü, sonra bıraktım tekrar.
Etsiz olmaz. Değil mi? Ya su içmeden etsiz de olmaz yani.
Et yemediğim zaman ise istemez ailede bir huzursuzluk oluştuğunu görmüşüm. Tüketten sonra kendime geldiğini ve tekrar eski aktivitelerime tekrar böyle dopingli bir şekilde döndüğümü görünce etsiz bir hayat düşünmüyorum.
E ne yapacak? Acında ölek. Kuvveti düşecek, öleceğiz. Ya bunlar kuvvettir ha. Bak yoğurt, süt, yumurta, tavuk, et bunlar kuvvettir.
Tabii ki de hani e, sebze tüketimi sağlıyorum, baklagil vesaire. Ama et benim için vazgeçilmez bir durum. Evet, saygı duyuyorum. Yani bu pek benim yapabileceğim bir şey değil sadece.
Neden yiyemiyorlar? Ben bunu çıkaramayayım. Hayret kalayım. İnsan nasıl etten kaçar? Canım benim.
Ben de hayvanları çok seviyorum. Yani o kesilmelerini düşün, düşündüğümde yemek bile istemiyorum ama yani yemeyebilirim de. Deseler yani yasaklıyoruz, tamam derim.
Vallahi abi yani nasıl diyeyim, İnsan et yemese bilmiyorum yani ben yanlış düşünüyorum yani et yenilecek bir yemektir, en güzel yemektir. Örneğin kırmızı et olsun, ciğer olsun, şey olsun. E, tavsiye ediyorum herkese. Tuhaf geliyor bana hani bilmeyen, yemeyenler falan. <laughs>
Doğu ve Güneydoğu'da et tüketiminin bu kadar fazla olmasının en önemli nedenlerinden biri hayvancılığın gelişmiş olması. Bölgenin birçok kenti et yemekleriyle meşhur.
Hal böyle olunca lokantaların tezgahlarını da bu yemekler süslüyor. Elida Zerri bir vegan olarak bu lokantaların hepsine gidiyor ve vegan menü soruyor. Onun amacı veganlığın duyulmasını sağlamak, bir aktivizm yaratmak.
Veganlığı bir beslenme olarak insanlar görüyor aslında. Hani veganlık bir beslenme tarzıdır. Oysa ki veganlık bir etik duruş, bir ahlaki duruştur. Siz bir şeye hani tavır aldığınız zaman, sömürüye karşı, zulme karşı bir tavır gösterdiğiniz zaman bunun artık geri dönüşü yoktur yani. Veganlık sadece bir e, beslenme tarzı değil ki siz e, kürklere, hani kürk, deri, e, yani birçok şeye karşı çıkıyorsunuz. Hayvanat bahçeleri, sirkler, yani hayvanların kullanıldığı, meta olarak görüldüğü, bir nesne olarak görüldüğü her alana karşı çıkıyorsunuz siz. Onları bir birey olarak gördüğünüz için sömürüldüğü, kullanıldığı her alana karşı çıkıyorsunuz. Veganlık bu, yani bir ahlaki duruş aslında. E, beslenme tarzı değil.
Elida, önümüzdeki yıllarda Diyarbakır'da veganlığa dair çok olumlu değişimler olacağını ve birçok restoranın vegan yemekler sunacağını düşünüyor. Ona göre ırkçılığa karşı olan herkesin türcülüğe de karşı olması gerekiyor. Bunun için de vegan devrimi istiyor.
Aslında faşizmin kökenine indiğimiz zaman türcülükle aslında başlıyor faşizmin kökeni. Çünkü her şey hayvanları köleleştirmekle başladı. O yüzden hayvancılık, hani bu hayvan haklarını, hayvan mücadelesini, yani hayvanları özgürleştirmediğimiz sürece insanları da özgürleştireceğimizi, doğayı özgürleştireceğimizi sanmıyorum. O yüzden mesela hani vegan devrimi, bu vegan devrimi gerçekleşmeden hiçbir şey olmayacaktır, inanıyorum buna.
Vegan devrimi olur mu bilinmez. Ancak Doğu ve Güneydoğu'daki et tüketiminde yakın zamanda bir değişiklik olacak gibi görünmüyor. Buna bir örnek de sıkı bir ciğer tüketicisinin verdiği cevap.
Mümkün değil yaşayamaz. Etsiz yaşanmıyor olur yani. Etsiz bir hayat mı olur ya? Abi yeter, acıktım vallahi, yiyeceğim artık. Size buyurun beraber olsun.